İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, Gerenköy'de Rumeli Dernekleri ile buluştu.
Öyle mi? Ha, memnun.
Evet. Hoş geldiniz başkanım.
Bakırçay Havzası, Balkan ve Rumeli Göçmenleri Kültürünü Yaşatma ve Dayanışma Derneği'nin konuğu olan Başkan Aziz Kocaoğlu'na İzmir Milletvekili Alaattin Yüksel, Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ ve yirmi ikinci dönem İzmir Milletvekili Hakkı Ülkü de eşlik etti. Ulukent, Aliağa, Dikili, Seyrek, Menemen ve Çakmaklı'dan dernek temsilcileri ile muhtarlar ve meclis üyeleri katıldı.
Kuzey İzmir e, Göçmen Derneklerinin e, bir şemsiye altında toplanması ve burada etkinliklerini güçlendirerek devam etmeleri noktasında e, sevinçli olduğumu, desteklediğimi belirtmek istiyorum. Çünkü insanlar nereye giderse gitsinler, ekmeklerini nerede kazanırsa kazansınlar, ta köklerinden, atalarından gelen gelenek, görenek, yaşam biçimleri, e, hatta inancın, hep biz Müslümanız ama inancın ayrıntılarında bile kendi e, şeyleri var, e, gelenekleri, görenekleri var. E, onun için bunların yaşatılması, maalesef metropol kentlerde çocuklarımıza aile bireylerinin e, aktarmasının sıkıntısı, bu dernek çatısı altında kültür etkinlikleriyle geleneklerin, göreneklerin yaşatılması konusunda her zaman destekçi olduğumuzu ve bunun bizim zenginlik olduğu, zenginliğimiz olduğunu.
Foça, Gerenköy'de Balkan ve Rumeli derneklerin temsilcileriyle buluşan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, mahalleye bir de çok amaçlı salon müjdesi verdi.
Burada Foça'nın üç tane beldesi vardı. Yeni Foça'ya yaptık. Bağyurt, Bağ arasına yaptık. Gelenköy'de bir arazi problemi olduğu için Gelenköy'e spor salonu yapamamıştık. Onun şimdi bir arsayı kamulaştırıyoruz mal sahibinden. Kamulaştırdığımız zaman üç beş ay içerisinde de e, Gelenköy'de bir çok amaçlı spor salonu yapacağız. Her türlü etkinlikte çocuklar da dahil olmak üzere kullanacaklar. Yani Bağyurdu'ndaki faaliyetleri, ama Bağ arasındaki faaliyetleri, Yeni Foça'daki faaliyetleri gördüyseniz aynı faaliyetler burada da olacak.
Dernek yöneticilerin taleplerini tek tek dinleyen ve not alan Başkan Kocaoğlu, hemşeri derneklerinin önemine değindi.
Yani dernekçiliğin, hemşire, hemşireciliği, hemşiriciliğin e, bir e, ayrım yahut farklılık bir e, amaç gütmediği, gütmeyeceği, e, çünkü e, Sadece bunun gelenek, görenek, kültür e, ve tüm zenginliklerin kuşaklara taşınması için görev yapıldığı, ayrıca bir ülkenin, Anadolu coğrafyasının her zenginliği e, bizim demokrasimize, e, anlayışımıza, insanları sevmemize, ülkemizdeki barışa, kentimizdeki barışa bu kültür zenginlikleri ayrıca katkıda bulunuyor. Biz onu e, biliyoruz, bilmiyoruz, zaman zaman belki düşünmüyoruz bile ama şöyle bir yaşama baktığımızda hep birlikteyiz, hep birlikte yaşam mücadelesi veriyoruz. Ben e, bu oluşumun hayırlı olmasını diliyorum. Burada milletvekilimiz, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, dernek başkanlarımız, siyasi partilerimizin ilçe başkanları e, var.